Oyun Max kanalından herkese merhaba arkadaşlar, ben İbrahim. Bugün sizlerle E T S iki serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu kez daha farklı bir yerdeyiz, daha farklı bir haritadayız diyelim. Yine multiplayer bölümdeyiz ama bu kez İskandinavya haritasındayız. İsveç'ten Norveç'e süt tozu götüreceğiz arkadaşlar. Hemen haritamızı açalım. Şu an şu Trelleborg mu ne öyle bir yerden Oslo'ya götüreceğiz. Norveç'in Oslo iline. Şu an İsveç'in bu adını okuyamadığım yerindeyiz. <laughs> Tanzanya İngilizcemle okumak da fazla istemiyorum. Hemen alıp yükümüzü yola devam edelim arkadaşlar. Bakalım bizi ne atraksiyonlar bekliyor arkadaşlar. Düz gitmeye çalışacağım arkadaşlar. Böyle çok kırdılı döndülü işler yapmayacağım bu kez. Milleti uçurmaya yönelik. Sadece tırımızı sürelim arkadaşlar bugün. Bakalım neler olacak. Oyunda şu an anlam veremediğim bir kasma var arkadaşlar. Şu farlarımızı yakalım hafiften. Saat kaç ki? on altı otuz. Lan on altı otuzda far mı yakılır ya? Büyük ihtimal şuradan biraz uzaklaşınca bu kasma düzelir diye tahmin ediyorum. Çıkalım yollara bakalım. Arkadaşlar İskandinavya haritası, virajlı yollar, atraksiyonlu yollar. Zaten yolculuğumuz büyük ihtimal atraksiyonlu geçecek şeyden dolayı, yollardan dolayı. İneklere bak, ineklere. Mö. <laughs> İnekleri gördünüz mü arkadaşlar? Ne kadar şirinler. Neyse. Gidelim bakalım. Yolumuz uzun arkadaşlar. on saat oyun saatiyle bir yol gideceğiz arkadaşlar. Bakalım neler olacak. Buralarda multiplayer, yani yanıma Barış falan gelir, birileri gelir, oynarız gene. Şimdilik İskandinavya haritasını siz görün, böyle bir tanıtım amaçlı yolları falan görün nasıl bir yermiş diye. İşin gerçeği ben de ilk defa gideceğim bu yolu. Nasıl olacak bilmiyorum yani. Yani bildiğim kadarıyla tek şeritli yollar sürekli böyle. Yokuş, rampa. İskandinavya şehirlerini severim ben ya, böyle ülkelerini. Dağlık araziler falan. Şeye çok benziyor çünkü Türkiye arazi yapısına benziyor tahminimce. Şimdi öyle diyeceğim, yazacaksınız ay neresi benziyor ya falan diye de. O zaman ben öyle benzetiyorum ya. Benim tarzım bu. <laughs> Tarz meselesi. Neyse gidelim bakalım. Bu inekler ne güzel değil mi arkadaşlar ya? Ulan Euro Truck. Helal olsun sana. Yavaş yavaş sakince dönelim arkadaşlar. Yeni bir oyun mouse'u aldım arkadaşlar kendime. Şimdi marka model vermeyeceğim. İnanılmaz dandik. <laughs> Cidden inanılmaz dandikmiş diye aldığıma pişman oldum.
Ya dandikliğinden değil de elim alışmadı benim. Elim biraz büyük geldi mouse'a ya. Mouse çok fazla küçük geldi. Oha, oha, oha. <laughs> Nasıl geçti arkadaşlar, gördünüz mü? Lan bir ben süremedim o hızlı arabayı ya. Son gaz geçti adam. Ben aynadan görüyorum onu. Ay, aynadan diyorum, şu alttaki navigasyondan bir şey geliyor mavi mavi ama adam roket gibi geçti gitti, yemin ediyorum ha. Şimdik nereye gideceğiz biz? Ana tır gazdan düştü. yüz yirmi dört yaş. Neyse, fazla hızlı gitmek istemiyorum çünkü bu yükü götüreceğim sağ salim ya. Götürmek <laughs> istiyorum artık. İşin gerçeği. Götüreceğim değil, götürmek istiyorum arkadaşlar artık. Canım sıkılıyor ya bu işlerden. Sürekli takla, sürekli olaylar, sürekli birilerini uçurma çabaları. Yavaş yavaş, tamam, sakin. Tamam tamam, sakin sakin. yetmişle dön demiş, biz otuzla dönelim. Boş ver. Kurallara uyalım, uymayanlara uyaralım hesabı. Dur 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 dur. <laughs> Direkt yalnız fren sistemi güzel ha. El freni. <laughs> Geri tuşu yok. Direkt el freniyle durduruyorum arkadaşlar tırı ya. Ulan işte o yüzden gerçek hayatta tırcı olamamışız biz. El freni tır mı durar ya? Durar. Durur. Durar durur. Durur. El freni tır mı durur olacak doğrusu. Bugün iyice saçmaladık ya. Saçmalamaya bağladık arkadaşlar. Yalnız oyunda bir F P S sıkıntım var şu an. İnşallah videoda kasma size aktarılmaz. Bir dona dona gitme gibi olay var. Aktarılırsa özür dilerim herkese arkadaşlar. Sadece haritayı görme amaçlı bu video zaten. O problemi de çözeriz. Sorun değil kardeş. Çözeriz yani. Hayır, oyunla mı alakalı, benle mi alakalı anlayamadım bu sorunu şu an. Neyse gidelim bakalım. Ya şu düğün sezonu da açıldı ya. Her yer dağıt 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 dağıt. Taksiciler, arabacılar, düğün konvoyları, davullar, zurnalar, herkes kopuyor arkadaş ya. Herkes ayrı bir kopuyor. Bakalım bakalım neler olacak. Şimdi kaç saat? Oo iyi. sekiz saat kırk dakika kalmış. Bayağı yol almışız arkadaşlar. Hani ya hiç anlatıldığı gibi değil harita. Ben, ben kıvrımlı mıvrımlı <laughs> yollar bekliyordum şimdi gerçi. Burası da dümdüz yol.
Şu an neredeyiz tam onu da bilmiyorum ama. Neyse gidelim bakalım navigasyonun götürdüğü yere. Ha Allah. Şom ağzı, <laughs> şom ağzımızı açtık, düştük tek şeritli yollar. Arkadaşlar şimdi bu D L C olduğu için fazla tırcı adam falan göremeyeceğiz burada büyük ihtimal. Boş yolda kendimiz ilerleyeceğiz gibi geliyor. Olsun, bu da güzel. Aa dedik görüyoruz. Dediğimin tersi çıkıyor ya. Bu <laughs> oyun beni yalanlıyor resmen ya. Bak gidiyor biri navigasyondan, görüyorsanız köprünün üstünden. Oyun şu an tamamen beni yalanlıyor arkadaşlar. Birisi G T A dört oynuyor, G T A beş oynuyor. Ben de oynayayım arkadaşlar G T A beş. Yazın yorumlara. Oynarım yani istiyorsanız. Çünkü G T A beş artık ya bilmiyorum ki oynasak mı? Belki oynarız ileride ya. Yazın siz arkadaşlar. İsteyen olursa oynarız ya G T A beş. Gireriz iki üç çatışma yaşarız oralarda. Öyle yani arkadaşlar. Kamerama baktım bir hatam veriyor diye de yok. Vermiyor. Hep gözüme böyle kırmızı orada yanan bir ışık var. Size gösteremeyeceğim şimdi. Nasıl göstereceğim onu da bilmiyorum. O gözüme çarpıyor. Bir hata verdiği zaman yapıyor bunu genelde ama. Arada böyle kendi kafasına göre de yanıyor. Oo, manzaraya bakın arkadaşlar. Tren yolu üstünden geçiyoruz. Yollarda büklüm büklüm. <laughs> Adam görmeyiz. Herkes mi aldı bu D L C arkadaş ya? Ben indirimdeyken aldım. Şu an kaç para bilmiyorum bu İskandinav D L C'si. altı T L'ydi ben alırken. altı T L'ye aldım ben bu D L C arkadaşlar. Bayağı uygundu fiyatı yani. Yapıyor E T S bu işi ya. Şöyle bir bizim o taraflara doğru gelse Rusya, Yunanistan, Türkiye haritaları istiyorum ama ben de. Ama bize kadar da Rusya var, Yunanistan var arada ya. Açılmaz değil mi? Açılır mı sizce? Yazın bu E T S'cilere, açsınlar ya. Gider kendi memleketimizde kullanırız tırımızı. Ne işimiz var gavur memleketlerde ya. Baksana yolların bile tadı tuzu yok. Dümdüz böyle. Adam şoför uyur arkadaş bu yolda, yemin ediyorum uyur. Ulan bu çocuk da benim aklımı alacak. <laughs> Anasını satayım, ikide bir geçip duruyor. Terbiyesiz. Adam aklımızı alacak ya. Görüyoruz arkadaşlar terbiyesiz ya. Ay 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 pardon pardon, kameraya bakacağım diye uçuyorduk az daha. Neyse tamam. Adamı görüyorsunuz değil mi? Nasıl gidiyor? Deli gibi gidiyor. Ben denedim araba kullanmayı arkadaşlar ama. Kullanmayı denedim ama kullanamadım işte. Deneme, deneme sonuçlarımda kullanamadığımı anladım. <laughs> İnanılmaz zor ya. Çok sürat yapıyor. Kontrolü çok fazla zor arabanın arkadaşlar. Cidden çok fazla zor. Yolumuz da bayağı uzun arkadaşlar. Yapacak hiçbir şey yok. Gideceğiz o yolu. O yol bugün gidilecek arkadaşlar.
Yanımızda da tren hattı var. Yüksek hızlı tren mi? Bizim yakıtımız ne alem? İyi, yakıtımız falan var bayağı ya. Videolarımı izlediğimde şunu fark ettim. Böyle videoyu izlerken sen siz de düşüncelerinizi yazın. Ben, ben tır çok emanet kullanıyormuşum gibi sanki. Her an her şey çığırından çıkabilecekmiş gibi kullanıyorum tırı. Ama kullanırken o kadar şey değil yani. Böyle oynarken o kadar şey değil yani. Zorlanmıyorum ama hız yapınca kasıyorum mouse'u. Hele W A S D'de klavye geçsem berbat. Videoları izledim böyle tırda şeritten şeride öbür şeritten <laughs> şeride geçiyorum. Sanki böyle şey bir anda felakete sürükleyecekmişim bir her şeyi. Yani her an bir tehlike gibi ya. Videoyu izlerken öyle bir hisse kapıldım ben. Siz de kapılıyor musunuz arkadaşlar benim videoları izlerken öyle tır kullanırken ben? Garip bir duygu. Bunu da paylaşmak istedim. Niye, niyeyse paylaştıysam. Paylaşmak istedim işte. Bak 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 amcamlar konvoy yapmış vallahi ha. Oo, oo dört kişiler. Beşinci de geliyor. Beşinci de mi sizden lan? Yok, bu ayrı bir tayfa gibi ki tek tabanca ya herhalde. Beşincisi. Neyse. Cidden güzel İskandinavya haritası. Ben beğendim arkadaşlar yani. Şu gittiğim yola kadar güzel. Yalnız ben böyle biraz daha ekstrem şeyler bekliyorum ya. Var mı bilmiyorum, daha haritayı keşfetmedim. Böyle boş boş konuşuyor da olabilirim. Belki vardır. Böyle daha bir ekstrem. O ne yapıyor lan orada? Aman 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 hacı amca önüme kırma aman. İyi, güzel bir sollama yaptık arkadaşlar. yüz elli altı kilometre hızla gidiyoruz şu an zaten. Güzel. Nasıl solladım ama çarpmadan. Görüyorsunuz arkadaşlar, böyle gideceğim bu kez. Çarpmayacağım. Hem siz haritayı görün. Hem ben göreyim. Neler olacak bakalım Oslo'ya kadar. İsveç'ten Norveç'e miydi? Herhalde Norveç'e gidiyoruz. Tamam bilmiyorum ha, sallıyorum. Norveç diye hatırlıyorum yanlış, yanlış hatırlamıyorsam ya. Oslo nerede arkadaşlar? Yazın yorumlara. Bu kardeşinizi bilgilendirin ya. Böyle şehirleri, başkentleri, plakaları fazla bilmiyorum ben arkadaşlar. Böyle belli başlı şeyleri biliyorum. Şimdi şehre yaklaştık ya. Büyük ihtimal oyundan kaynaklı benim bu F P S olayı. Şehre yaklaşınca iyice bayıldı şu an. Adamlar parking konvoy yapmış ha oraya. <laughs> Parking konvoy yalnız. Baksanıza F P S öldü öldü şu an. Öldü, çığırından çıktı. Neyse şu şehirden hızlıca bir çıkalım arkadaşlar. Bas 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 bas. Şehirden bir an önce çıkmak istiyorum. Çok kötü F P S düşürüyor. Oyunun kalabalıklığından mıdır acaba? Nedendir arkadaşlar? İnan bilmiyorum. Çözeceğiz ama sonunda çözeceğiz ya. Gerekiyorsa yeni bilgisayar alırız ya. Sistem yetmiyor diyorsanız. Yo, sistem de iyi aslında. Kötü değil ki ya. sekiz gigabayt RAM'im var. iki gigabayt GeForce ekran kartım var.
Aman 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 aman. Yemin ediyorum navigasyona bakmadım, girecektim oraya bodozlama. Dan! <laughs> Ya ama komik olur da. Ama işte kaza yapmak istemiyorum arkadaşlar. Son anda uyandık ha. Yemin ediyorum son anda <laughs> uyandık. Çok felaket olurdu ha vursaydık. Aleykümselam. Aleykümselam. Ha, V P C yazıyor. Bir şey mi diyorum? V C diye okuyorum. Lan kocaman tabela <laughs> koymuşlar. V C için diyecektim. Ya kötü, çok kötü çarpacaktık ha. El frenini gene kullandık arkadaşlar. Çünkü normal fren tırı bu kadar hızlı durdurmuyor ya. Bu arada yolu dört saate indirdik arkadaşlar. Yarıladık ya. Yarıyı da geçtik. on saat küsür değil mi ya? Yarıyı da geçtik. İyi, fazla bir yol kalmamış. Anladığım kadarıyla bu Oslo yolu bayağı kolay bir yol. O kadar ekstrem bir yol değil. Bakalım bir dahaki videoda böyle daha ekstrem yollara gideriz. Olmadı bir araba turu mu yapsak ya? Arabayı da hiç kullanamıyorum arkadaşlar. Yapacağım da. Cidden yapamam. Oha oha. O nasıl bir laktır? O nasıl bir laktır? Cidden serverda bir sorun var şu an arkadaşlar bence ya. Çünkü benim bilgisayarımla alakalı olduğunu zannetmiyorum. Her zaman düzgün oynadığım oyun şu an F P S ölü durumda ya. Terbiyesiz oyun. Yanımızda tren yolu. Manzara güzel yalnız arkadaşlar, beğendim ya. Cidden güzel manzara var şu an. Baksanıza arkadaşlar, bayağı gerçeğe uygun olmuş gibi ya. Aynen, ben beğendim arkadaşlar. Fena değil yani. Oyun gene takıldı, donmaya başladı. Yeni haritalar bekliyorum ya Euro Truck'tan. Daha genişlemesini bekliyorum. Daha geniş, daha geniş, daha geniş. Yani American Truck Simulator'ı yapacaklarına şu oyunsa biraz yoğunlaşsalarmış daha iyiymiş ya. Bedava öyle bir oyun yapmışlar yani. Tutulmayacak oyun arkadaşlar hiçbir zaman.
差减速。
Aga küfür mü ediyorsun anlamadım ki. Oğlum herkes mi almış lan bu D L C'yi? Millet çılgın gibi burada ya. Çam ağaçların gölgeleri falan. Mu-, muazzam ya, güzel. Oo, köprüyü görüyor musunuz arkadaşlar? İlk defa görüyorum böyle bir köprü. Köprü. Ha, önümdeki Türk. Bas bas şuna yetişelim. Tır çekmiyor ki, nasıl yetişeceğiz? Yani dediğim gibi arkadaşlar, A T S hakkındaki düşünceleri de yazarsanız oynarız o oyunda ya. No problem. Bekle kanka. <laughs> Cico. Cico'nun peşine takılalım. O da büyük ihtimal bizle aynı yere gidiyor. Ya da Cico ile uğraşmayalım arkadaşlar. Biz bunu sollayalım değil mi?
Cico önüme kırarsan çok kötü yaparım seni. Ben seninkine kırayım mı Cico? Sol dayı yazmış Cico. <laughs> Alkol, alkollüyüm <laughs> yazmış. Adam Allah Allah, okuyorsunuz değil mi arkadaşlar? Sol dayı alkollüyüm yazmış. Terbiyesiz, alkol sağlığa zararlı, içme. Alkol kullanmayın arkadaşlar, kullanan varsa. Çok tehlikeli bir şey. Neyse, kaç saat yolumuz kaldı ya bizim? Bakamıyorum ki saate, bakmaya korkuyorum, dur. yüz altmış kilometre, iki saat otuz dört dakika. İyi arkadaşlar, baya baya getirdik bu yükü biz ya, sapasağlam buraya kadar. Bir de teslim etsek götüreceğimiz yere. Hay Allah'ım, şu geçişleri hiç sevmiyorum ya. Bunlar da bazen transit geçiş mi oluyor? Hızlı geçiş mi diyorlar? Ondan oluyor ama onu da her zaman denk getiremiyoruz işte. Galiba şurası. Aynen, bariyersiz geçiş. Ha. Aa, ucuz aldı, on iki euro aldı. İyi, bunlar ucuzmuş arkadaşlar. iki yüz otuz beş euro verdim biliyorum. dört yüz euro verdim biliyorum ben bu geçişlere ya. Bizim Türk de geldi. Cico da yanaştı arkamıza. Bizim hızımız düştü şu an. Çünkü gazdan elimi çektim, yeniden basmayı unutmuşum. <laughs> Gaza basmıyorum. Cico mu bu? Geç bakalım kardeş. Cico musun sen? Kimsin? Vallahi Cico ha. Cico bizi solluyor. Bak benim de sinyalim var Cico. Allah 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 Allah. Tamam bırak sinyalimi ya. Bırak ya. Şu yoluna gir git <laughs> Allah aşkına, ne yapacaksın? Cico'yum Cico. Hop, oyun dondu. Tamam, geldi geri. Bayağı uzun bir yol arkadaşlar. Ve bu donmalardan dolayı herkesten özür diliyorum tekrardan. Sorunu çözeceğim, emin olun. Şimdilik idare edeceğiz ama yapacak fazla da bir şey yok gibi. Cico sen nasıl bastın o kadar hızlı ya? Ben de geliyorum, yüz yirmi altı ile geliyorum. Cico son gaz kapattı gidiyor. Cico ayıp ediyorsun Cico. O Bolu Tüneli mi burası? Nere? Her yerde Bolu Tüneli anasını satayım zaten değil mi? <laughs> Her geçtiğimiz tünele Bolu Tüneli diyoruz arkadaşlar, fark ettiyseniz. Bolu Molu değil arkadaş. Burası Norveç'te bir tünel işte ya. İsviçre'de mi? İsveç'ten çıktık gerçi. Abo abo abo. Viraj çok kötü, çok kötü, çok kötü. Tamam. En tehlikeli viraj türü arkadaşlar bu. Baksanıza. Nasıl bir yol lan orası öyle? Böyle bir yol bağlama tekniği mi varmış? Gördüğüm gibi abi ben kaybolurum <laughs> yemin ediyorum oraya bir girersem bu tırla. Allah'tan navigasyon var oyunda ya. Neyse devam edelim. Burası da mı Bolu Tüneli? Hadi Bolu Tüneli de. <laughs> Hemen Bolu Tüneli. O nasıl yollar buralar böyle ya, anlamadım ki ben. Orada kavşak var ha. Burası farklı bir yer, orada kavşak var. Haritaya bakamıyorum navigasyona. Şu hızı düşürmek istiyorum arkadaşlar. Biraz çok hızlı gitmeye başladık biz. yüz elli ile yüz elli ile gidiyoruz ya.
Şu yükü sağ salim yerine ulaştırmak istiyorum. Oo, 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 hayır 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 hayır. İki tekere kalktık gene anasını satayım. Bir düz gitmeyi beceremeyeceğiz oyunda ya iki tekere kalkmadan herhalde biz. Neyse. Gidelim bakalım. Bekle bizi yollar. Çok az bir yolumuz kaldı. Kaza yapmak istemiyorum çünkü yüz elli yüz elli gidiyorduk. yüz kırk kadar düştüğünü gördüm bir ara. Bir daha bakamadım. Hızı kestim iyice. Kontrolü kaybetmek istemiyorum. Tünelde maazallah uçarız, yaparız, bir şeyler olur. Takla atarız. Kötü olur her şey değil mi? Kötü olmasın, buraya kadar geldik, götürmek istiyorum bu yükü. Dur. Var mı hızlı geçiş? Şuradan girersek hızlı geçişe girmiş oluyoruz değil mi? on dokuz euro. İyi, giriş de ver on üç euro. Çıkış da ver on dokuz euro. Ne lan bu böyle? Her şey para mı ödeyeceğim ben? Para babası mıyız biz? Tırcıyız arkadaş. Para olsa tırcılık ne işimiz var? Yatarız, başka işlerle uğraşırız ya. Patron adam oluruz. Bakalım. Bakalım bakalım. Kaç kilometre? Oo iyi iyi. kırk yedi kilometre kırk altı dakikalık yolumuz kaldı arkadaşlar. Oyun saatiyle tabii. Gerçekte kırk altı dakikalık değil tabii. Arkadaşlar videoya deli bir like istiyorum. İskandinavya haritasında daha fazla dolaşmamı istiyorsanız, daha fazla yük götürmemi istiyorsanız like atmayı unutmayın sakın. Çökün like butonuna. Kanalıma abone değilseniz de abone olun mutlaka. Güzel videolar var, çekilişler oluyor. Biliyorsunuz siz zaten. Bizim tayfa biliyor bu olayı. Yeni gelen arkadaşlar siz de abone olun. Kaçırmayın hiçbir şey bence. Aha. Aha orada ne lan? Köprünün içinde köprü böyle şey. Köprünün içinde köprü. Köprü mü lan burası? <laughs> Tünelin içinde tünel var arkadaşlar. Ayrı bir tünel ayrılıyor. Enteresan yani. Ulan bu Norveçliler ne adam. Biz Norveç'e girdik mi bu? Girmişiz zaten. Oslo'ya gelmişiz arkadaşlar biz ya. Çok az bir yolumuz kalmış. Dur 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 şuradan gideceğiz. Dur dur. Dur böyle yol olmaz olsun. Lan her yeri mi tünel yaptınız ya? Lan oğlum siz nasıl bir psikopatsınız? Adamlara bak kaç kilometre yol delmişler. Oslo'ya bir gidiyoruz böyle şey, şeyde şehir. Tünelin içine şehir kurmuşlar. <laughs> Amma güzel olur ha. Ha çıkıyoruz tünelden, iyi güzel. Oo iyi iyi. Turist Ömer başarımı diyor. <laughs> Oslo'yu keşfetmişiz. Gene aynı espriyi yapacağım ama olmayacak ya. El alem Mars'ı ayı keşfetti. Acı. Sen ne diyorsun? Aa burada deniz şeyi de varmış Oslo'da. Lan biz gemiyle niye gelmedik ki buraya o zaman? Mal gibi tırsıyoruz iki saattir. Neyse yapacak hiçbir şey yok. Şimdi hacı biz yükü nereye bırakacağız? Ha bu yük biz gemiye mi bineceğiz? Yo. Yo buraya bırakacağız yükü, tamam.
Ulan şöyle dalı ortaya koyun da kolayca yanaşalım ya. Buraya yük mü bırakılır? Heh, şimdi muavin de yok. Ne yapacağız arkadaşlar? Muavin de yok. Kendi kendimize muavinlik yapacağız herhalde gene. Dur bakalım. Şimdicik şu tırı düzle. Hop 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 hop. Gel abi. Gel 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 gel. Topla topla topla. Gel abisi. Sağlı. Hafif sağlı sağlı. Gel gel gel. Topla topla topla. Gel öylece. Öylece gel. Bozma gel. Toplayarak gel. Toplayarak gel. Topla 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 topla. Gel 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 gel. Benden güzel muavin olur arkadaşlar ya. Gel. Kendi kendime gel demeden gelemiyorum sanki. Öyle bir his oluştu şu an içimde niyeyse. Oo! Görüyorsunuz. Bir kere bile kaza yapmadan geldim buraya. Bir ara uçuyordum. Görüyorsunuz değil mi? Noobluğumuzu yeniyoruz artık. Kaza yapmadan geldim buraya kadar arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Devam için mutlaka like atın. Sizden zaten deli bir like bekliyorum arkadaşlar bu video için. Daha çok İskandinavya haritası gelecektir arkadaşlar mutlaka. Barış'la beraber de oynayacağız bu haritayı. Öyle planımız var. Bugünlük bizden bu kadar olsun. Sağlıklı kalın, hoşça kalın. Görüşmek üzere arkadaşlar.